Memduh Bayraktaroğlu'nun köşe yazısı. Başlamadan önce, kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız, yayınlarımızdan ilk sizin haberiniz olur. Başlık, Özgüvensiz liderlik olur mu? Ünlü Amerikalı yazar ve hatip Helen Keller doğuştan kör ve dilsiz idi, üst düzey zekası ve olağanüstü çabası ile, önce konuşmayı ve hemen akabinde de, okuma yazmayı öğrendi, İlerleyen yıllarda, dünyanın tanıdığı en başarılı hatiplerden biri oldu. Bir gün, üniversiteli gençlere yaptığı bir konuşmaya şöyle başladı. Siz gençler benden çok talihlisiniz çünkü bende olan bir eksiklik hiçbirinizde yok. Konuşmasının burasında durakladı, o esnada gençler Bayan Keller'in görmeyen gözlerini hatırladılar, biraz da acıyarak önce, birbirlerine, sonra da, hanımefendiye baktılar. Helen Keller devam etti, çünkü benim dişlerim takma. Canlarım, kişinin, bir eksikliğiyle ezik bir tavır takınmak yerine, o eksikliğiyle kafa bulması, yüksek karakterinin ve muhteşem özgüveninin eseridir. Bizde, kadın ya da erkek, Helen Keller var mı? Elbette vardır, ama, sayısı çok azdır, sayısı çok az olduğu içindir ki, siyaset dünyamız, ille de iktidarımız, vasat altı, kibirli ve tahammülsüz kasabalılar tarafından işgal edilmiştir. Eminim tutacaktır. yedi adet hurma yiyen birine zehir ve sihir işlemez, hadisini kanıtlamak için hurma yedikten sonra fare zehri içen Şeyh Raşid, hayatını kaybetmiş, haber yeni mi değil mi bilmiyorum, zaten ben bu olaya, haber olarak değil, zihniyet olarak baktım için, yeni ya da eski, bana ne? Haberi okuyunca düşündüm de, hadisteki tavsiyeyi deneme girişimi bu rahmetli de tutmadı diye, kimse de tutmayacak değil. Bence, bütün tarikat ehli, menzilcisi, Nakşibendisi, Kadirisi, İsmail Ağacısı, Süleymancısı, tümü, ortak bir ayin düzenleyip, aynı anda bunu denemeliler, eminim tutacaktır. Keh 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 keh, burası, kötü adam, gülüşü. Yapacak bir şey yok. iki bin yirmi iki yılı sonbaharına yeni girmiştik, iktidar medyasında bir sevinç, bir keyif, sormayın gitsin, neden? A B ülkelerinde doğalgaz yoktu ya, olanı da çok pahalıydı. A B ülkeleri yurttaşları akın akın, Türkiye'ye gelecek, onların paralarıyla, bedava, sayılacak otellerimizde konaklayarak, ülkemizi dövize boğacaklardı. Tüh anasını sayın seyirciler, gelmedi namuslu namussuzlar. Neden gelmediler? Buyurun o halde şu haberi okuyun, Rusya-Ukrayna savaşının etkileri azaldı, Avrupa'da gaz fiyatları yüzde doksan geriledi. Ancak Enerji Bakanı Fatih Dönmez'in sözüne rağmen Türkiye'de doğalgaz fiyatları sabit kaldı. Ve canlarım, işte bu güzel ülkede, Erdoğan yine de seçilirse, seçmen çoğunluğunun mazoşist olduğuna inanmaktan başka, yapacak bir şey yok.
Kefenin cebi. Canlarım, ne kadar zengin, ne kadar uzun ömürlü olursa olsun insan, Barış Manço'nun dediği gibi, unutma ki dünya fani veren Allah alır canı. Allah canı aldıktan sonra geri kalan, kadavradır, sadece, kadavra, bazen, hiç farkında olmadan ben de, ihtiraslı birileri için, kefenin cebi yok, diyorum. Hiç hoş bir benzetme değil, ama, çocukluğumdan beri o kadar çok duydum ki o sözü, Hüsmen, A K P'li müteahhit hacı amcaya, içki içer misin hacı amca? Diye sordu, o nasıl söz Hüsmen, tövbe tövbe, diye terslendi, kumar. Vela havle vela kuvvet, dedi hacı amca elindeki tesbihin taneciklerini hızlı hızlı çekerek. Bu yaştan sonra karı kız işi de yoktur herhalde acı amca, git başımdan bedeyyus, git beni günah sokma, diye söylendi bu defa, Hüsmen kapak olacak lafı en sona sakladı, tebe acı amca, madem bunlar yok neden bu kadar çok seversin parayı da bu kadar çok çalarsın be ya? Sahi ya, neden? Hem de, kefenin cebi de olmadığı halde. Kiralık vicdanlar. Mecellede şöyle bir hukuk emri var, sarahat, net anlaşılabilir olma hali, delalet, deliller, gerektirmez. Demokratik hukuk devletlerinin anayasalarında da şöyle bir kural var, bir delil bir suçu açığa çıkarıyorsa, nasıl elde edildiği sorgulanmaz. Anayasa yüz bir net anlaşılabilir olduğu halde, Erdoğan üçüncü kez seçilmek amacıyla, aday oldu. Hukuk ahlakı olan, vicdanını satmayan, üyeler tabii ki Erdoğan'ın adaylığına, onay vermeyecek, yani, on yedi bölü yirmi beş olaylarında elde edilen somut deliller. Suçları açığa çıkardığı, hatta, suçüstü, yaptığı halde, yargıdan izinsiz elde edildiği için, delil, kabul edilmemişti. Bakalım üyelerden kimileri, on yedi bölü yirmi beş savcıları gibi, vicdanlarını kiraya verecekler mi? Çılgınlık bu. Abdülkadir Selvi dedi ki, H D P'nin iki bakanlık dört vekillik talebi mi oldu? Bu gazetecilik mi şimdi? Hayır, bu çok ayıp bir şey. Çünkü, biri de çıkıp, Hüdapar Erdoğan'dan başkan yardımcılığı talebinde mi bulundu? Diye sorabilir. Nebatizm. Erdoğan epistemolojik dönüş yapmak istedi. Ama, Mehmet Şimşek psikolojik çöküşü görmüş olmalı ki, lojistik çıkış yaptı. Refüze. Mehmet Şimşek, Erdoğan'ın, gel ekonomiyi sen yönet, teklifini kabul etmedi. Fatih Erbakan, gel seni bizim listelerden aday göstereyim parti teşkilatların benim için oy istesin, teklifini reddetti. Bu durumda, Millet İttifakı şöyle söyleyebilir mi, bundan sonra sizin adınız Recep Tayyip Refüze olsun.
Dünün tweet'i. Atilla Kıyat. Bu seçim, mevcut yönetim beş yıl daha kalırsa diye, ülkenin geleceğinden endişe duyanlarla, ya giderse diye kendi geleceklerinden endişe duyanların mücadelesine sahne olacak. Günün tespiti. H. Ümit Kardeş. Cehaletin radikal kötülükle birleştiği yerde adalet, barış ve insaniyet yitirilir, zulüm bedenleri kadavraya, korku ruhları paçavraya çevirir. Memduh Bayraktaroğlu'nun yirmi üç Mart iki bin yirmi üç tarihli köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızı açıklamalarda bulabilirsiniz.